Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni bir konuda yine beraberiz. on birinci sınıflarda kuvvet ve hareket konusuna devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Şu anda enerjinin korunumu diyoruz arkadaşlar. Enerjinin korunumu. Arkadaşlar enerji yoktan var edilemez. Var olan enerji de e, yok edilemez. Peki ne olur? E, enerjiler arasında dönüşüm olur. Yani kinetik enerji potansiyel enerjiye, potansiyel enerji kinetik enerjiye ya da ısı enerjisine dönüşüm olur. Bu şekilde arkadaşlar bir döngü söz konusudur. O zaman yazalım. Ne diyoruz? Enerji yoktan, yoktan var edilemez, var edilemez. Var olan enerji de, var olan enerji de yok edilemez. Yok edilemez. Peki ne olur? Enerjiler arasında dönüşüm olur. Enerjiler arasında arasında dönüşüm dönüşüm söz konusu olur. Söz konusu olur. Mekanik enerji nedir arkadaşlar? Mekanik enerji, mekanik enerji eşittir. Daha önce bahsetmiştik. Bir kinetik enerji bir de potansiyel enerjiden bahsetmiştik. İşte mekanik enerji dediğimiz arkadaşlar kinetik enerji kinetik enerji artı potansiyel potansiyel enerji. Evet. İşte arkadaşlar bizim mekanik enerjimiz buna eşittir. Bunu eğer ki sembollerle yazacak olursak kinetik enerji artı potansiyel enerji. Dedik ya enerjiden enerjiye dönüşüm olmaz. Ama ne olur? Bir enerji bir diğer enerjiye dönüşmüş olur. Diyelim ki belli bir yükseklikten arkadaşlar bir cisim eğer ki ilk hızı sıfır ile bırakılıyorsa arkadaşlar Burada ne vardır arkadaşlar? Burada mekanik enerji eşittir. Burada sadece kinetik enerji artı potansiyel enerji. Tabi buradaki potansiyel, pardon, kinetik enerjimiz nedir arkadaşlar? Kinetik enerjimiz burada sıfırdır. O zaman sadece burada olan enerji nedir? Potansiyel enerjidir. Şurası H bir olsun, burası H iki olsun. Çünkü niye? Hızı olmadığından dolayı kinetik enerjisi sıfırdır. Sadece şu noktada potansiyel enerjiden bahsedebiliriz. Peki şu noktaya geldiği zaman buradan neden bahsedebiliriz? Burada yine mekanik enerjimiz eşittir kinetik enerji artı potansiyel enerji. Burada ise arkadaşlar hem cismin belli bir hızı olacak. Cismin belli bir hızı var. Hem de belli yükseklikte olduğundan dolayı hem kinetik enerjisi söz konusudur hem de potansiyel enerjisi söz konusudur. Peki bu cisim gelip yere çarptığı zaman ne olur? Şurası V bir olsun. Arkadaşlar burada ise artık potansiyel enerjisi sıfırdır. Bütün var olan bütün enerjisi neye dönüşmüştür? Kinetik enerjiye dönüşmüştür. O da mekanik enerji eşittir Ee, kinetik enerji artı potansiyel enerji. Burada ise potansiyel enerjisi sıfır olmuştur. Çünkü artık cisim gelip yere çarpmıştır. Olan bütün enerji neye dönüşmüştür? Kinetik enerjiye dönüşmüştür. Bunun grafiğini gösterecek olursak arkadaşlar, enerji zaman grafiğini gösterecek olursak, gittikçe artan hangisi var? Gittikçe artan kinetik enerji var. Peki gittikçe azalan nedir? Gittikçe azalan da e, potansiyel enerjidir arkadaşlar. İşte bu da bizim enerji grafiğimiz, enerji zaman grafiğimiz. Evet. Hemen basit bir örnek yapalım arkadaşlar. Bununla alakalı, bununla alakalı basit bir örnek. M kütleli cismimiz var. H yüksekliğinde, bir de üç H yüksekliğinde. Şurası K noktasında olsun. Şurası K e, yok. Şurası X noktası, şurası Y noktası. Sorumuz şu. Sorumuz şu. P potansiyel enerji X bölü potansiyel enerji Y'miz kaçtır? B sorusu. Potansiyel enerji X bölü pardon potansiyel enerji Y bölü potansiyel enerji e, kinetik enerji Y.
Evet, iki tane sorumuz var. Bir tanesi şuradaki potansiyel enerjinin Y noktasındaki kinetik enerjiye oranı, pardon potansiyel enerjiye oranını bizden istiyor. Bir diğeri ise Y noktasındaki potansiyel enerjinin e, kinetik enerjiye oranını bizden istiyor arkadaşlar. Nasıl yapacağız onu hemen gösterelim. Şurayı siliyorum. Çözüm arkadaşlar, çözüm. Çözüm. Öncelikle bana ne lazım? Bana şu noktadaki, tabii ilk hızı burada nedir arkadaşlar? Buradaki ilk hızı sıfırdır arkadaşlar. Yani serbest bırakılan bir cisim. Ne yapıyorum? Şunu yapıyorum arkadaşlar. Şunu yapıyorum. Bana X noktasındaki toplam mekanik enerjisi lazım. Burada hızı sıfır olduğu için sadece neden bahsederiz? Sadece potansiyel enerjisinden. O zaman mekanik enerji eşittir potansiyel enerji artı kinetik enerji. Potansiyel enerjisi nedir? H burada, üç H da burada. dört M G H, dört M G H artı kinetik enerjisi sıfır. O zaman mekanik enerjimiz toplamda ne oldu? dört tane M G H. Geldik arkadaşlar Y noktasındaki potansiyel ve kinetik enerjilerine. Bizim toplam mekanik enerjimiz eşittir. Ee, potansiyel enerji Y artı kinetik enerji Y. Bizim toplam potansiyel enerjimiz nedir arkadaşlar? Burası A şıkkı olsun. dört M G H'tır. Eşittir. Peki cisim buraya geldiği zaman potansiyel enerjimiz ne olur? Artık yükseklik azalmıştır. üç M G H olur. üç tane M G H olur artı kinetik enerji Y. Buradan kinetik enerji Y'miz kaç çıkar? M G H çıkar değil mi? Ha, kinetik enerjimiz M G H ise o zaman A şıkkını yapıyorum. E potansiyel enerji potansiyel enerji X bölü potansiyel enerji Y. Bu ne demektir? X noktasındaki potansiyel enerjisi. O zaman X noktasındaki potansiyel enerji toplam enerjinin kendisi demektir. Niye? Çünkü orada hız olmadığından dolayı. O zaman toplam ne olur? dört M G H bölü Y noktasındaki potansiyel enerjisi, eğer ki kinetik Y noktasındaki kinetik enerjimiz M G H ise o zaman potansiyel enerjimiz ne olacaktır? üç tane M G H olacaktır. Buradan bu üç M G H'lar birbirini götürürse cevabımız ne olur? dört bölü üç olacaktır.
Hemen onu da yazalım. Potansiyel enerji Y eşittir üç tane M G H. Burası, evet, pardon, pardon, pardon. Evet. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Potansiyel enerji Y. Evet, doğru. Potansiyel enerji Y. Devam ediyoruz. B şıkkına geldik arkadaşlar. B şıkkında bizden ne istiyor? Y noktasındaki potansiyel enerjinin e, kinetik enerjiye oranı. Potansiyel enerjimiz nedir? P, şurada bir hatamız var sanki. X noktasındaki potansiyel, pardon. Yok, hatamız yok, tamam. Y noktasındaki potansiyel enerji bölü e, kinetik enerji, Y noktasındaki kinetik enerji. Y noktasındaki potansiyel enerjimiz nedir? üç M G H bölü kinetik enerjimiz ne olur arkadaşlar? O da M G H'lık bir enerjimiz kinetik enerjiye dönüşmüştür. O da M G H olur. Şu M G H'lar birbirini götürürse o da üç olacaktır arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi enerjinin birbirine dönüşümünü ne yapmış olduk? Görmüş olduk. Şimdi geliyoruz arkadaşlar sürtünmeli yüzeylerde enerjinin dönüşümü. Şurayı siliyorum. Sürtünmeli yüzeylerde enerji dönüşümü. Şurayı da silelim. Sürtünmeli yüzeylerde sürtünmeli yüzeylerde enerjinin korunumu ve dönüşümü. Enerjinin korunumu ve dönüşümü. Evet. Şimdi bu neye benziyor arkadaşlar? Bu şuna benziyor. Bir araba hızlı gittiği zaman fren yaptığında bir süre sonra ne olur? Durur değil mi? İşte durduğu zaman o hızlı olduğu andaki enerjisi neye dönüşmüş oluyor? Fren yaptığından dolayı aslında ısı enerjisine dönüşmüş oluyor. Yani tekerle asfalt aslında arasındaki o sürtünmeden dolayı teker ısınıyor ya. İşte o enerji neye dönüşmüş oluyor? Isı enerjisine dönüşmüş oluyor. O zaman bunu nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Ee, yapılan iş neye eşittir arkadaşlar? E, yapılan iş Sürtünme kuvvetinin yapılan iş enerjideki değişime eşitti. O da eşittir F sürtünme çarpı delta X. Ama bunun öncesinde şunu gösterelim. Bu sürtünme kuvvetinin yaptığı işti arkadaşlar. Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş. Diyelim ki bir cismimiz var ve hızıyla gidiyor. Bir süre sonra ne oluyor arkadaşlar? Hızı sıfıra düşüyor. Tabi bu ve hızıyla gittiği zaman buna zıt yönde etki eden bir ne var arkadaşlar? Bir sürtünme kuvveti var. Bu sürtünme kuvvetinden dolayı şu noktaya geldiği zaman ne olmuş oluyor? Artık hızı sıfıra düşmüş oluyor ve cisim duruyor. O zaman bu e, sürtünme kuvvetinin yaptığı iş ne olur arkadaşlar? Eksi F sürtünme çarpı delta X olacaktır. Buradaki eksi cismin hareketine zıt yönde olduğunu gösteriyor arkadaşlar. E biz daha önce de biliyoruz F sürtünmemiz neye eşitti? K çarpı M çarpı G'ye eşitti. Biz bunu da daha önceki konularımızda görmüştük arkadaşlar. İşte sürtünme kuvvetinin yaptığı iş de budur arkadaşlar. Bununla alakalı basit bir örnek yapalım. Bir üçgenimiz var. Arkadaşlar bu üçgenimiz altı metre. K noktası şurada bulunan bir cisim var. Cisim var. Şurası L noktası, burası yatay. Evet. Sürtünme katsayısını bize vermiş arkadaşlar sıfır virgül beş. G'yi bize vermiş on. Soru şu, diyor ki